Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek renk pembe çekiyoruz arkadaşımla. Arkadaşlar, bu arada bu benim ilk böyle uzun videom ve arkadaşlar, bir dakika. Ve arkadaşlar bu benim ilk uzun videom. Yani ben bu arada görüntü kötü olabilir çünkü of, konuşamıyorum, çok heyecanlıyım. Bu videoya gri efekt ekleyeceğim çünkü görüntü kötü olabilir. Çünkü ben bilgisayardan oynuyorum ve telefondan çekim yapıyorum. Ama gri efekt ekleyeceğim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi ben şöyle pembe oldum. Şimdi hadi bakalım devam edelim. Şöyle arkadaşımız Azra abla, Azra abla video. Bu arada bugün tek onunla video çekiyoruz. Arkadaşımız, arkadaşım dedim. Ama benim takipçim olur kendisi. Evet arkadaşlar, şimdi neredesin diyor bana. Evime gel. Evime gelsin. Bu arada sizlerle ben parkur videoları da çekerim. Artık hani bir abone olup like atarsınız. Evet, ben de gidiyorum. Aa, evimizi pembe yapmadık. Hemen evimizi de pembe yapalım. En son siyahtı. Evimi hemen böyle pembe. Ay, pembe diyorum, siyah değil. Evet, evimizi de pembe yaptık. Şöyle buradan görebilirsiniz. Şuradan. Buradan. Arkadaşımız önünden geçiyor. Ben de bunun önünden geçiyorum. Şimdi de odayım. Cevap veremem. Bu arada VIP serverda değilim ama bu arkadaşımla tek oynuyorum şu anda. Artık yeter, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapabiliriz? Pembe ne varmış onlara bakalım ilk önce. Pembe, pembe, pembe bir tane ne var pembe? Pembe bir tane gül var. Gül alabilirim. Şöyle. Bir tane gül alabilirim. Bu arada kusura bakmayın ama artık daha güzel videolar çekeceğim. Ha, pembe balon alabilirim. Balon. Bir. Şöyle pembe gelene kadar bekleriz. Hadi bekleyelim. Sarı geldi. Mor geldi. Yeşil, su yeşili geldi. Aşağı su mavisi. Pembe geldi. Şöyle göstereyim size. Ay. Göstermiyorum. Pembe. Aynen pembe. Aa bak böyle yaparım. Ben size böyle çekerim. Her şeyi görürsünüz hem.
Şimdi arkadaşlar bakalım başka pembe ne varmış. Ha, pembe bu var. Kart. Sonracığıma pembe. Ay, pembe yemek yok mu? Arkadaşlar pembe yemek yok. <laughs> Ne yiyeceğim ben? Ya pembe hiçbir şey yok ki ama ya. Of ya, ne kötü bir renk seçmişim. Şaka şaka. Evet şimdi <laughs> arkadaşım da geldi. Evet şimdi arkadaşlar bakın o da burada bu arada, yani takipçimiz bir tane. Şimdi evimizi pembe yaptık. Şimdi ona da hemen bir haber vereceğim. Ay. Nereye gideceğimizden pembe yer bulmaya git. Pembe yer bulmaya gidelim yazdım. Şu anda pembe yer bu arada acayip uzaklaştı lan. Aa, siz hiçbir şey göremiyorsunuzdur. Şimdi dışarıya çıkalım da oradan hallederim. Çok kötü uzaklaştı ya. Siz nasıl göreceksiniz? Üstüm böyle pembe pembe. Ha bir de bir sabah olsa ne güzel olacak gerçekten. Şimdi ben şuradan hemen bir pembe araba bulayım. Pembe araba almak istemedim. Ben pembe bisiklet almak istedim. Şimdi pembe bisikletle pembe yer bulmaya gidiyorum. Kuaföre gidelim. Kuaförde saçımı istediğim bir pembeye boyatacağım. Çünkü pembe kuaför var. Ay. Ya biz burada pembe yapıyoruz. Biz burada pembe mi yapıyoruz? Tamam yapın. Ne olacak ki? Ama o taksi sarı ona biniyor. Ama o taksi sarı ona binemem ben. Pembe çekiyorum. Kuaföre giriyoruz. Evet. Buyurun. Şimdi şöyle kuaförde bir saçımızı pembeye boyatalım. Bakın çok cırtlak cırt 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 cırt. Şimdi çok cırtlak bir pembe yapacağım. Neydi ya? Adını unuttum arkadaşlar. Evet. Pembe böyle oldu. Çok gerçekten çok çatlak bir pembe oldu saçım. Evet şimdi. Bu arada YouTube'a yeni girdiğim için herkes bana arkadaşlık isteği atabilir. Adım Azra. 6 tane O. Yani adım Azra Pro. Ama hani Pro yazarken 5 tane O yazın ve sonuna da UE yazın. Adım o.
İsterseniz bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Evet. Dındırı dındırı dım dım dındır dındır dım. Pembe bir yer bulamıyorum. Ama neyse geze geze bulacağım. Ha, pembe banka soyalım mı? Bence banka soymaya gidelim. Hadi arkadaşlar banka soymaya gidiyoruz. Çok aksiyonlu. <laughs> Aksiyonlu. Evet, aksiyonlu. Aksiyonlu. Çok aksiyonlu oldu gerçekten. Şimdi cin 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 cin. Ay kart almadık ama. Bunu hep unutuyorum kart almayı. Ay. Şuradaki şu kartı aldım. Ay ama bu pembe değil de olsun. Bu arada şimdi size Brookhaven'a gelen yeni gizli yeri de göstereceğim bilmeyen arkadaşlarımız için. Evet, bomba. Kasa patlatacağım. Kasayı patlatmam çok normal bir şey değil. Evet. Altına bombe. Bombe. Ay anam biz de patladık. <laughs> Oyunun sesini kıstım. Çünkü müzik açtılar şu anda. Allah, elimden bombayı bırakmadım ki ben, patlıyor sürekli ya. Evet aldım. Al sana bombe. Hadi kaçalım ki. Kaçıyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah Allah. Kaçıyorum kaçıyorum. Şöyle size gösterebilirim bence. Kaçıyorum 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 kaçıyoruz. Hadi bismillah. Arkadaşlarımız da Azra Azra deyip duruyor. Videodayım, cevap veremem. Videodayım arkadaşlar, cevap veremiyorum. Ay bir sabah olmadı ki video çekeyim ya. Evet sabah oluyor artık, daha güzel görürsünüz eminim bundan. Bundan arabam tekeri. <laughs> Evet. Be. Şimdi size yeni gelen gizli yeri göstereceğim. Ay. Video 8 dakikalık, son 2 dakika kaldı. Bu arada video yarıda kesilebilir. Ama arkasına müzik yani ama videoya da müzik ekleyebilirim, neden olmasın çünkü. Şimdi bakın bu benzinlik var ya, bu benzinliğe geliyorsunuz. Ondan sonra benzinliğin buradan, benzinliğin şurasında böyle buraya benim olduğum yere kadar geliyorsunuz. Sonra buradan buraya gidiyorsunuz. Hokus pokus açıldı. Dım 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 dım. Böyle.
Evet. Ne yazıyorlar? Aa, bu arada benim iki adım var. Damla, Azra. Bir D, Ç, F, C. Ay ya, yazılmadı ya. O zaman bir dakika. Damla G, V, D, V, L, G. Yazamadım. Sadece V yazıldı. O zaman yazalım. V, D, O. Evet, video yazdık. Böyle bir izleyenler. Orada ezan okunuyor. Geçemedim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda <laughs> konuşamadım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Öptüm.